Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tabii ki de YouTube videosu çekiyoruz. Ne? Tıraş oldum. Saçlarım çekil önümden şekil. Saçlarım şekil önümden çekil vesairesi. Bugün ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz. İşte falan filan. Siz iyi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi tabii gece olduğu için siz daha rahat göreceksiniz. Niye elimde makas var diye sorgulamayın. Ağaç kırpıyorum. Elma çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi altınlarım var. Altın elma yapacağım. Onu büyüleyeceğim. Öyle elma çıkarmaya çalışıyorum şu anda arkadaşlar. Bayağı bir süre YouTube videosu çekmedim. Neden çekmedim? Çünkü bir ara verdim. Büyük bir ara verdim. Elma çıkmış mı bakalım. Bunlarımız var şu anda. Şu anda ekranında siz göremiyorsunuz. Ama bizim böyle bir stekten fazla odunumuz var. Tekne, çakıl taşı, yaprak 1,5 2 stek. Ondan sonra yaprak, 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 çiçek, çiçek. Ondan sonra bir sürü şeyimiz var yani. Elma çıkaramıyoruz. Belki de şeyden dolayı çıkaramıyoruz. Böyle mesela belki böyle çıkacak. Bilemeyiz. Şunlarda daha çok çıkma olasılığı varmış sanırım arkadaşlar. Öyle biliyorum ben. Böyle yapalım bir de. Biraz şöyle kazalım. Kazıyorum ama yok. Yok. Gelmedi. Bakalım envanterimize gelmiş mi? Gelmedi. Neyse elma yapabiliyor muyuz? Bir dakika ona bir bakacağım. Crafting bir koy. Elma deyince altın elma mı çıkar sizce? Bence öyle çıkacak. Altın elma çıkacak. Ama heh. Elma, elma, belki. Elma deyince altın elma çıkıyor, evet. Elmaslar. O şöyle elmas setim olmasını çok istiyorum var ya. Şu elmas blok blok.
Dolu diyor değil mi? Şimdi kır bunu. Abi elma bulunmuyor. Aha. Ha. Ben buralardan tüm geliş yolundaki şeyleri kırptığım için yolumu gayet kolay bir şekilde bulabileceğim gibisinden düşünüyorum. Köye gidelim, uyuyalım, uyanalım. Ondan sonrası felak. Ama köyü bulabilecek miyim ondan pek emin değilim. Köy bulamazsam 2 tane koyun kırparım. 3 tane koyun kırparım. Ondan dur. Bal kabağı kırpacağım, bekle. Makasımız da var ne güzel. Aa, çok güzel. Çok güzel oldu. Aa. Seni de kırpayım. Seni de kırptım. Seni de kırpayım. Seni de kırpayım. Seni de kırpayım. Aa, çok güzel. Wow. Kırpmak için. Bu sürüme başkaları girerse onları bu karşılayacak. Tak. Bir sürü oyunlu şey. Bagaba. Bagaba. <laughs> Kayıtta mıyız lan biz? Ha, kayıttaymışız. Tamam, okey. Şimdi biraz bu arada oyun durdu. Ha. Arkadaşlar tatil vlog gelecek. Yol vlogla bu arada birleşik olacak tatil vlog ama şöyle de bir eksimiz var. Tabletin şarjı yetmezse biteriz. Powerbank alabilir miyiz onu da bilmiyorum. Alabilirsek çok daha iyi olur. Tatile kadar tabletin şarjı yetmezse, çünkü biliyorsunuz ki ben videoları tabletten çekiyorum. Şu anki videoda tabletten. Tabletten çekemezsem vlog da olmaz. Şarjım biterse ne olacak bilmiyorum. Şarjım biterse işte vlog yarıda kalır. O yüzden bir powerbank falan almamız gerekecek. Mayo, deniz gözlüğü falan filan bir şeyler alırız biz. Merak etmeyin. Ondan videosu gelecek. Eylül'ün 9'unda gideceğimiz için zaten o aynı günde ben şey yaparım size. Aynı günde ne yapayım ben size? Aynı günde atarım o tatile eşya topladık falan filan videosunu ben size aynı güne atarım. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi oyunumuza devam edelim. Efekt girecek zannettiniz, girmeyecek. Çünkü edit yapmasını az çok biliyorum. O kadar efekt editi yapmasını bilmiyorum.
Çekirdek çıkar mı bunu kırparsam arkadaşlar? Ayçiçeği. Çekirdek çıkar mı? Kırpıyorum. Gıdam neredesin? Kırpıyorum. Kırptım. Çıkmadı. Kafası çıktı anca. Anca zaten ayçiçeği çıkar. Böyle elma. Allah'ım. Şu en tepeye bir çıkalım. Oradan biraz fazla blok koyalım. Bak en tepede şöyle bir blok var. Buradan blok koymaya başlayalım bence arkadaşlar. Buradan bir şeyler görebiliriz diye düşünüyorum ben. 5 blok çıktım ben. Şimdi bir de 14'ün, şunun 14'ünü kullanayım. Aa, sabah oluyor, sabah oluyor, sabah oluyor. Sizin görüş açınız bozuluyor. Şu anda sabah saat 10, 11, 12 gibi. Ve benim gözler gidik böyle. Yeni uyandım. Bir 15-20 dakika. Yarım saat anca olmuştur. Ben buradan nasıl ineceğim? Ben bunu hiç düşünmedim. Oğlum mahşer meydanı gibi. Baksana şu tarafa. Turuncu. Bu arada ben hiçbir şey ellemedim. Mod bile koymadım. Bakın. Öbür tarafa döneceğim. Öbür taraf aydınlık. Bu taraf biraz sıkıntılı. Şu anda oy. Nasıl ineceğim ben buradan? Kıralım hemen bunları. Bir baltamız olsaydı iyi olurdu. Ben yokum. Bence bugünkü videomuzu burada bırakalım arkadaşlar. Yarın aynı video gelir. Burada kalalım biz. Şimdi hepinize görüşürüz. İyi akşamlar, iyi öğlenler, iyi sabahlar, iyi günler. Hangi vakitteyseniz o vakitte iyiler diliyorum ve görüşürüz.